Ardahan'a bak, Ardahan'a.
Elif'e bak nasıl atlıyor o
İlk isim olacak. Elif engelden çıkarken düştü.
Pirinç unu var mı yanında pirinç?
Pirinç unu hepsini kullandım tutsun diye.
Tamam onu oğlum bir dur ya. Tüh, olmadı ya.
Zaten ya.
Onu ezecektik ya.
Ya.
Şimdi üstünde ne var? Sercan'da yok.
Bu kadar eğlendiğimi çok az hatırlıyorum. Ee, yüzüm inanılmaz gülüyordu. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Her şeyi denedim. İnanılmaz yedim. Karnım şişti. Yani şöyle gösterebilirim abi göbeğimi.
Evet, Gizem çok uzandı olayın.
Ama hadi avantajlıyız hadi.
Bekle. Şimdi fırlat Cemo.
Evet, şu anda bir sıfır ve Gizem anladığım kadarıyla bugün topla çok buluşamayacak.
Ne yapıyorsun ya? Sen ne baskette oynuyordun? Bota mıydın?
Evrim boşta aslında, tanıştırayım seni.
Ay. Ha, şimdi böyle
İki, iki yakın arkadaşım, ne olacak abi, tanışın bir çay için.
Sen konuşursun kahve istemem yan cebime koy ya.
Evrim nasıl? Alırsın böyle şey.
Cirit atma.
Aferin lan. Tek söyle.
Cirit.
Doğru.
Ceviz.
Heh, aferin lan.
Ta.
Yok be konseyde.
İşgale.
Aa bildi vallahi.
Kaset.
Ha tamam. Hadi be. Hayır, hayır be.
Bavul.
Bisküvi. Bulaşıkları hani yıkamak için bir şey. Abi bulaşıkları yıkamak için bir şey. Abi bulaşıkları yıkamak için bir şey abi.
Hayır tabii ki. Ersin biz ne zaman bisküvi bulduk? Biz yetmiş beş gündür bir kere bile bulduk mu bisküvi?
La oğlum siz bulmadınız, biz ikimiz bulduk. Allah Allah.
O daha beter oğlum.
Ha, tamam.
Ulan o daha beter.
Biz neyin isyanını yapıyoruz? Tamam bir sus bir sus. Burası, burası da sizi.
Yakma beni yeter.
Ne yapıyorsun Yasin? Onu git bul.
Buldu mu?
Onu kov.
Gece gece nedir? Vak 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 vak. Ne etti beni? Bak yine ışığı. Sus be! Sus!